Ve Fenerbahçe sadece Avrupa'da, Süper Lig'de lider durumda değil, oynadığı oyunla da zirvede yer alıyor. UEFA Avrupa Ligi'nde grup aşamasının tamamlanmasının ardından şimdiye kadar atılan en güzel gol belirlendi. U E F A'nın resmi sitesinden yapılan açıklamaya göre Fenerbahçe'nin Rennes ile deplasmanda iki iki berabere kaldığı maçta İrfan Can Kahveci'nin uzak mesafeden kaydettiği müthiş gol grup aşamalarının en iyi golü seçildi. Artık İrfan Can da sadece orta alanda ayaklarına hakim bir oyuncu olmadığını, skorer oyuncu olduğunu da patron Jesus sayesinde anlamış oldu ve böyle güzel goller attığının farkında olan bir oyuncu da hep bunu isteyecektir. İnanıyoruz ki bu da ilerleyen dönemlerde İrfan Can Kahveci'den daha fazla güzel goller izleyebileceğimizin göstergesi olacaktır. Ve ondan hızlısı mezarda. Osayi Samuel, komutan Jesus'un tedrisatından geçen parlayan isimler arasına adını yazdıran Osayi Samuel, iyi oynayışının ödülünü de aldı. Bright Osayi Samuel'e Nijerya'dan milli davet geldi. O da Arda Güler gibi ilk defa milli formayı sırtına geçirecek. İngiliz pasaportuna sahip olduğundan Avrupa'da piyasa değeri olan Osayi Samuel, milli takımda da iyi performansını gösterdiğinde değeri kat be kat artacaktır. Hazırlık maçında Portekiz ile karşılaşacak Afrika temsilcisinde yirmi dört yaşındaki futbolcu da kadroya dahil edildi. Sana orada başarılar diliyoruz. Kendini göster.